Merhabalar arkadaşlar, Çiftçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ben Fetih Çakır. Yanımda kardeşim Yusuf var ve bugün size budama makası tanıtacağız. Şu an elimizdeki makas HYUNDAİ Lazer Cut dört X. Tetik hassasiyeti var. Batarya hacmi dört amper ve otuz altı watt'tan oluşuyor. kırk santimlik bir makine. Makinenin gücünden memnun musun Yusuf?
Makineden gayet memnunum.
Makineden memnunmuş arkadaşımız. Peki bugüne kadar bir sorun yaşadın mı makineyle ilgili?
Bugüne kadar sadece kuru dallara vurduğumuz zaman, yani genel olarak şanzımanı kırıyor.
Şanzımanı kırıyor.
Evet.
Kablo ile ilgili bir sıkıntı çekti mi?
Kablo ile ilgili herhangi bir sıkıntı çekmedim.
Bunların kablolarında, kablolu makinelerde genellikle kronik bir sorun vardır.
Kablosu
Çabuk yıpranır. Bu şekilde kırdığımız için buralardan kopma yapar içinden ve çalışmaz.
ve bu kablo iki yıllık.
iki yıllık maşallah, Allah size ziyan vermesin. Şarjı ne kadar gidiyor?
Şarjı iki gün boyunca kullandığın zaman sadece bir diş düşüyor.
Bir diş düşüyor.
Yani üç güne kadar bataryası götürüyor. Tam kesim yaptığın zaman.
üç güne kadar bataryası götürüyor. Bunların en güzel özelliği de bu. Hem çok güçlü makineler hem de şarj konusunda kolay kolay sizi yarı yolda bırakmazlar. Bir de elimizde şöyle bir makine var. Aradaki farkı şu şekilde gösterelim. Bu da Suka seksen altı sıfır beş. Bunda mesela tetik hassasiyeti yok. Tetik hassasiyeti yok. Yarım bastığınızda bile tam kapatıyor. Ama bir de şu, şu makineye bakalım. Görüyorsunuz.
Parmak şeyi de var. Açık değil şu an.
Görüyorsunuz. Ve makinenin daha ağzı açılıyor. Kaç santimde bu? kırk santimde değil mi?
kırk santim.
kırk santim. Ben açamadım bunu bu arada. Açtı mı?
Açmıştır. Şu an kapalı.
Evet.
Şu an açık.
İki kademeli ayarlaması da var. Onu da göstermiş olalım. Bunlar da genellikle profesyonel makine olarak geçiyor arkadaşlar. Budama işiyle çok fazla ilgileniyorsanız, çok fazla bahçeniz varsa güzel makineler. Tek bir sıkıntısı var dediğimiz gibi kablo ve ağacın üstünde dolaşırken çok fazla kablo takılıyor. Bunlar o yönden daha pratik olsa da birazcık daha güçsüz ve parça konusunda sıkıntı çekiyor musun?
Parça konusunda hiçbir sıkıntı yok. Yani servis olarak çok iyi.
Parça konusunda servis.
Hem e, makineyi verdiğin zaman yedek makas veriyor kullanman için, hem de çok kısa sürede geliyor.
Evet. Evet.
Yani bir hafta, bir buçuk hafta içinde makine geri geliyor.
Evet. Evet. Makine bu arada bildiğim kadarıyla Kore. Hyundai Kore'nin olması lazım.
Evet.
Kore makinesi Çinlerde mesela parça bulması çok zor. Elimizdeki makine Çin. Bunun parçası bozulduğu zaman mesela benim bu makine anakartı yanmıştı. Çin'den getirtmek zorunda kaldım. Evet, Çin'den getirtmeniz de hani parçayı bulabiliyorsunuz ama on beş yirmi gün işten kalıyorsunuz. Buna alıştıktan sonra kullanan arkadaşlar bilir. El makasıyla, manuel makasla iş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir lüksünüz kalmıyor artık. Yani bekliyorsunuz, mecburen bekliyorsunuz. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. İyi günler, sağlıcakla kalın.
İyi günler, sağlıcakla kalın.